Bu videoda Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk hakkında ne kadar bilgilisin? Bunu beraber test edeceğiz. Tam yirmi sorumuz var. Sorular giderek zorlaşıyor. Bakalım kaç tanesini bileceksin? Hazırsan başlıyoruz. Atatürk hangi yıl doğmuştur? A. bin dokuz yüz otuz sekiz, B. bin sekiz yüz seksen bir, C. bin dokuz yüz yirmi üç. Cevap tabii ki bin sekiz yüz seksen bir. Atatürk'ün annesinin adı nedir? A. Zübeyde Hanım, B. Makbule Hanım, C. Fikriye Hanım. Atamızın annesi saygıdeğer büyüğümüz Zübeyde Hanım'dır. Atatürk'ün babasının adı nedir? A. Mustafa Bey, B. Şevket Bey, C. Ali Rıza Efendi. Cevap: atamızın babası Ali Rıza Efendi. Atatürk nerede doğmuştur? A. Şam, B. Selanik, C. İstanbul. Atatürk o zamanlarda Osmanlı toprakları içerisinde olan Selanik'te doğmuştur. Atatürk'e Kemal ismini kim vermiştir? A. Amcası, B. Dayısı, C. Matematik öğretmeni. Matematik öğretmenin ismi de Mustafa'ydı. Sınıfta isim karışıklığı olmasın diye Atatürk'e Kemal ismini vermiştir. Atatürk'ün en sevdiği ders hangisidir? A. Matematik, B. Fizik, C. Edebiyat. Atatürk en çok matematik derslerini severdi. Hatta bir geometri kitabı bile yazdı. Atatürk hangi yıl vefat etmiştir? A. bin dokuz yüz yirmi üç, B. bin dokuz yüz on dokuz, C. bin dokuz yüz otuz sekiz. Atatürk bin dokuz yüz otuz sekiz yılında vefat ederek aramızdan ayrılmıştır. Atatürk'ün kabri Anıtkabir hangi şehirdedir? A. Ankara, B. İstanbul, C. İzmir. Anıtkabir ülkemizin başkenti olan Ankara'dadır. Şimdiye kadar en az bir soru bildiysen beğen. Bütün soruları bildiysen yorum yap. Atatürk'ün köpeğinin adı nedir? A. Rex, B. Fox, C. Max.
Atamızın çok sevdiği köpeğinin adı Fox'tur. Atatürk hangi günü çocuk bayramı ilan etmiştir? A. on dokuz Mayıs, B. yirmi dokuz Ekim, C. yirmi üç Nisan. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'dır. Atatürk kimler için milletin efendisidir demiştir? A. Köylü, B. Asker, C. Bakan. Atatürk, köylü milletin efendisidir demiştir. Atatürk ilk hangi savaşa katılmıştır? A. Balkan, B. Trablusgarp, C. Çanakkale. Atatürk ilk kez Trablusgarp Savaşı'na katılmıştır. Atatürk toplam kaç savaşa katılmıştır? A. on beş, B. on sekiz, C. on bir. Atatürk hayatı boyunca on bir savaşa katılmıştır. Atatürk Cumhuriyeti hangi yıl ilan etmiştir? A. bin dokuz yüz on dokuz, B. bin dokuz yüz yirmi bir, C. bin dokuz yüz yirmi üç. Atatürk Cumhuriyeti yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde ilan etmiştir. Atatürk alfabe devrimiyle hangi alfabeyi getirmiştir? A. Latin, B. Yunan, C. Hint. Cevap Latin alfabesidir. Atatürk kimleri denize dökmüştür? A. Alman, B. Fransız, C. Yunan. Atatürk İzmir'de Yunanları denize dökmüştür. Atatürk en çok hangi yemeği severdi? A. Kuru fasulye pilav, B. Patlıcan musakka pilav, C. Kavurma pilav. Atatürk en çok kuru fasulye pilav yemeği severdi. Atatürk beni kimlere emanet ediniz demiştir? A. Türk askerine, B. Türk hekimlerine, C. Fransız hekimlerine. Atatürk beni Türk hekimlerine emanet ediniz demiştir. Atatürk'ün manevi kızı kimdir? A. Lütfiye Hanım, B. Fikriye Hanım, C. Sabiha Gökçen.
Atatürk, Sabiha Gökçen'i evlat edinip ilk kadın savaş pilotu olmasını sağlamıştır. Atatürk hangi şehir için benim şehrimdir demiştir? A. Ankara, B. Yalova, C. İzmir. Atatürk, Yalova benim şehrimdir demiştir. Atatürk'ü özlemle andığımız harika video sona erdi. Videoyu beğendiysen beğen tuşuna basmayı unutma. Kanalımıza abone değilsen abone olup bu harika içeriklere devam etmemiz için bize destek olabilirsin. Hoşça kal.